Altın iğneden hiç anlamam ben. Hele sen ne diyorsun ya? Şimdi söyle ya. Müşterim var benim. Boş boş senin işlerinle uğraşıyorum benim ya. Çakma sarışınsa, orijinal sarışınsa bu beni niye bu kadar ilgilendirsin? Ta bir sene önceki video. Ben ne yapayım yani ya? Ben yani her defasında böyle ünlü olmuş, böyle bir sürü izlenmiş videolarımın hesabını ben size mi vereceğim ya? İzlenmişse izlenmiş, edilmişse edilmiş, size ne, size ne alakadar eder? Benim orada 60 bin tane izlenmiş videom var. Ben ne yapayım? Bunun hesabını mı vereyim ben şimdi size? İzlenmiş, izlenmemiş ya. Kapatın ya. Vallahi ya bıktım ya. Bana gelmiş altın iğneyi soruyorlar. Ben altın iğneden korkuyorum. Ben altın iğneyi nereden bileyim diyorum.
Işe yaramıyor. Ben yaptırdım.
O ne? Nasıl yaptırdın? Ne?
Şey bayağı sorun aşısı yapıyor.
Ha.
Ondan sonra cildinin gerginliği genç durması için falan.
Beni az önce arkadaşım aradı. Akşam dedi ben de dedi kalır mısın dedi çocukların yanında dedim niye? Arkadaşım dedi ameliyat oluyor. Ben de sandım herhalde ciğerinden, dalağından, böbreğinden falan. Üzüldüm. <laughs> Üzüldüm. Dedim tamam olur dedim. Arkadaşına geçme. Ne hayırdır geçmiş olsun. Neyini yaptırıyor? Memesini <laughs> yaptırıyormuş. Dedim gitmiyorum, beni ilgilendirmiyor. Allah. Millet artık refakatçi olarak nasıl kalıyor biliyor musun? Millet başını götünü orasını burasını yaptırtıyor ya. Hele öyle refakatçi kalıyorlar ha. Diyorum ki niye kalacaksın? Ben sandım. Bir de dedim ki ne güzel duyarlı bir arkadaşım var. Allah belan versin. Dedim duyarlı bir arkadaşım var. Ne